Yani Avrupa Birliği'ni önemli buluyorum. Yani kendi çalışmalarımda e, yani önemli bir boyutu, yani tamamen olmasa bile e, yani Avrupa Birliği'nin e, siyaseti, ekonomi politiği ve Türkiye ile olan ilişkileri üzerine epey çalışmalar yaptım. Ve günümüzde de bütün sorunlarına, bütün e, çelişkilerine rağmen e, yeni oluşan, yani Batı sonrası veya e, düzende de ben e, Avrupa Birliği'nin e, önemli olduğunu düşünüyorum. Gerek demokratik normlar açısından, gerek çevre konusuna duyarlılık açısından, gerek e, e, yani yumuşak güç kullanımıyla e, uluslararası sorunları çözme açısından Avrupa'nın önemli bir rol oynayacağını düşünüyorum. Ama senin de belirttiğin gibi Avrupa Birliği e, eski dönüştürücü gücünü son yıllarda kaybetmiş gibi gözüküyor. Yani Avrupa Birliği baktığın zaman e, aslında çok önemli başarılara imza atıyor. Yani e, Soğuk Savaş sonra döneminde yani bir taraftan ciddi bir bütünleşme var. E, bir barış projesi, e- ekonomiler hızlı bir şekilde büyüyor, barış sağlanıyor İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ve genişleme politikalarında çok önemli dönüşümleri var. Mesela bunu şeyde görüyoruz. İspanya, Portekiz ve Yunanistan gibi e, ülkelerin entegrasyonuyla bu ülkeler ciddi bir şekilde dönüştürülüyor. E, doksanlı ve iki binli yıllarda Doğu Avrupa bu süreci yaşıyor. İşte Polonya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan gibi ülkeler. Türkiye'de iki binli yılların başında e, bu süreçten çok olumlu yönde etkileniyor. Yani iki binli yıllara baktığımız zaman hem ekonomik açıdan hem demokratikleşme açısından Türkiye'nin de çok önemli e, kazanımları olduğu bir dönem. Yani Avrupa Birliği sürecinin burada çok önemli etkileri var. Tabii Avrupa Birliği e, bu dönüştürücü gücü çeşitli krizler nedeniyle, e, yaşadığı krizler nedeniyle kaybetmeye başlıyor. Bunların en önemlilerinden biri de ekonomik anlamda yaşadığı sorunlar. Yani işte iki bin sekiz iki bin dokuz krizi Avrupa Birliği'ni ciddi bir şekilde e, olumsuz yönde etkiliyor. E, ve Avrupa Birliği uzun süre bu e, krizden çıkamıyor. Şimdi diyeceksiniz ki her Avrupa ülkesi aynı derecede etkilenmiyor. Başarılı örnekler de var. İşte Almanya hızlı büyümeye devam ediyor. Yükselen ekonomiler arasında Avrupa'da Polonya e, bayağı başarılı bir örnek. E, işte e, dönüştürücü etkisinin azalması Avrupa Birliği'nin iki bin onlu yıllarda o eski ivmesinin, eski model özelliklerini kaybetmesinin yanı sıra Karşı taraftan da otoriter kapitalizmin yükselişi, artık mesela işte Polonya, Macaristan gibi veya Türkiye gibi ülkeler tamamen e, Avrupa fonlarına da bağlı değiller. E, ve Rusya ve Çin bu bölgede de önemli ekonomik aktörler olarak ortaya çıkıyor. Alternatif rol modelleri olarak ortaya çıkıyor. Ve bundan işte e, Macaristan, e, Polonya gibi ülkeler etkilenmeye başlıyorlar. Yani burada bir Avrupa Birliği'nin dönüştürücü etkisinin azalması bir itici faktör, push faktör olarak nitelendirilebilir. Bir taraftan da otoriter kapitalizmin bu bölgede giderek e, yükselişi ve etkin olmaya çalışması da bir çekim faktörü, çekim e, noktası olarak e, etkilenebilir, şey edebilir. E, ve dolayısıyla tabii bu, bu senin de dediğin illiberal blok farklı unsurlardan oluşuyor. Burada e, işte üye ülkeler olan e, işte Macaristan, e, Polonya gibi ülkeler var. E, Merkez Avrupa, Batı Avrupa ülkelerinde daha e, iktidara gelemeyen ama önemli etkileri olan e, partiler var. İşte e, Fransa'daki Le Pen örneği, işte Almanya'daki Alternative für Deutschland örneği gibi. E, yani bunlar e, etkili oluyorlar ama tamamen iktidarı da ele geçiremiyorlar. Yani şeyde tabii demokratik kurumlar daha güçlü. Yani bu liberal merkez ülkelerinde her şeye rağmen direniyorlar. E, tabii dış aktörler arasında Çin ve Rusya ile birlikte son dönemde Trump'ın da olması ve Amerika ile Avrupa arasındaki e, bağın zayıflaması son dönemde bu illiberal bloku daha da güçlendiriyor. Çünkü Trump da aslında bu, bu tür e, hareketlere destek veriyor. Şimdi son dönemde tabii bu e, liberal core diyebileceğimiz e, e, Avrupa'daki liberal merkez buna tepki göstermeye başladı. Ve burada ciddi e, rekabet, ciddi bir e, strateji e, savaşı olduğunu görüyoruz. Bunu özellikle işte Arif'in Covid sorusuyla da bağlantılı. Son dönemdeki en önemli gelişmelerden biri Avrupa Birliği bir e, Recovery Fund dedikleri bir e, fon oluşturuyor. E, yani bu bence çok önemli çünkü Avrupa Birliği ilk dönemlerde çok eleştiriliyor. Krizin ilk dönemlerinde işte Avrupa Birliği fazla yardımcı olmuyor. E, ülkeler tek başına, işte İtalya, Fransa, İngiltere gibi e, e, işte ülkeler tek başına sorunu çözmeye çalışıyorlar ve e, çözmekte de gecikiyorlar. Fakat bu yaz önemli bir gelişme oluyor. Yani bu Recovery Fund dediğimiz, Covid Recovery Fund dediğimiz bence önemli bir oluşum. E, ve ilk defa Avrupa Birliği de son dönemde E, Rule of Law conditionality dediğimiz, yani artık para verirken e, hukukun üstünlüğü prensibini de e, devreye sokacak. Yani işte Macaristan'a para verecekler ama parayı verirken de bunu belli şartlar altında verecekler. Yani Avrupa Birliği'nden de bu illiberal blokun yükselişine karşı önemli bir direnç olduğunu görüyoruz son dönemde. Bu işte Avrupa Komisyonu gibi kurumlarda, Avrupa Parlamentosu gibi kurumlarda, e, e, aynı zamanda işte Almanya'da da, Almanya gibi ülkelerde, Fransa'da e, böyle bir direnç olduğunu görüyoruz. E, ama ne kadar başarılı olacak? Bunu sormamız, bunu tartışmamız lazım. E, yani Avrupa Birliği bence e, bu Covid Recovery Fund'ı fonunu devreye sokarak e, bence önemli bir adım attı bu yaz. Yani bu Avrupa Birliği'nin parçalanma sürecini tersine çevirip daha bir blok halinde hareket etme yönünde Avrupa Birliği'nde olumlu adımlar olduğunu görüyoruz. Ee, böyle tekrar sanki bir Avrupa Birliği'nin bir canlanma sürecinin e, nüvelerini görüyoruz son dönemde. Ama ne kadar etkili olacak? E, bu Rule of Law conditionality dedikleri, yani bu şartları ne kadar uygulayabilecekler, bunu zaman içinde göreceğiz. Çünkü e, göstermelik de olabilir bu. Yani bu ülkeler e, fonları alıp işte belli kozmetik, sınırlı bir takım dönüşümler yapsalar da belki çok da e, değişmeyecekler uygulamaları konusunda. Bunun da örnekleri var. Mesela Polonya'da son dönemde işte hukuk sistemiyle ilgili olan e, bazı gelişmeler, e, Macaristan'daki son dönemdeki gelişmeler, e, oradaki rejimlerin de Avrupa Birliği'nin yaptırımlarına direnç göstereceklerini gösteriyorlar. E, zaten işte Orban e, gibi liderler de Avrupa Birliği'nin bu konudaki kana, kararlarını e, e, sınırlamaya, e, tersine çevirmeye çalışıyorlar. Yani burada e, böyle oyun teorisi perspektifinden baktığımız zaman e, ilginç bir strateji oyunu oyunu, o, içindeyiz. Bence çok güzel bir araştırma konusu bu da sizler için. Yani şu anda o süreci yaşıyoruz. Yani o sürecin e, ne yöne doğru e, gideceğini kestirmek zor. E, ama tabii bu süreç mesela dış aktörler bu kadar güçlü olmasaydı belki daha rahat tersine çevrilebilirdi. Ama dış aktörler de devreye girmeye çalışıyor. Yani Rusya, Çin gibi aktörler de. Ve ben şöyle düşünüyorum. Şimdi Avrupa'da şöyle bir eğilim var son dönemlerde. Avrupa biraz daha işte biz kendimizi güçlendirelim, böyle bir daha içimize çekilelim, kendi değerlerimizi içeride koruyalım şeklinde bir Defensive Europe tarzı bir yaklaşım da var. Ben bunu yanlış buluyorum. Yani Avrupa Birliği'nin daha proaktif olması lazım. Mesela bunun bir örneğini vereyim. Balkanlar konusunda Avrupa Birliği'nin daha proaktif olması gerektiğini düşünüyorum. Yani Balkanlardaki genişleme süreci bence e, daha hızlı bir şekilde ilerleyebilir. Şu anda tabii böyle bir ivme yok. Böyle bir e, Avrupa Birliği kendi sorunlarını çözmeye çalışıyor içeride ama e, o bölgelerde de çünkü Rusya'nın ve Çin'in ciddi bir şekilde rekabeti olduğunu görüyoruz. O bölgelerde de böyle bir illiberal yöne doğru gitme, otoriterleşme eğilimi var. E, yani Avrupa Birliği'nin içe kapanarak ben e, normlarını, demokratik değerlerini korumasının e, pek mümkün olamayacağını, Avrupa Birliği'nin daha e, Balkanlarda ve Avrupa çevresinde daha proaktif olması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu yöne doğru gidecek mi ondan emin değilim. Yani Avrupa dışından bakan biri olarak aslında e, Avrupa'nın, e, yani Avrupa Birliği'nin o liberal merkezinin çok daha e, aktif bir şekilde e, o e, liberal blok olarak tasvir ettiğimiz bloku e, karşılama yönünde hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama son dönemlerde yani birçok mesela seminerde katıl, seminerlere katıldım ve, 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 ve orada şeyi görüyorum. Yani Avrupa Birliği içinde ciddi tartışmalar var ve tekrar işte o liberal normları nasıl güçlendirebiliriz konusunda da e, ciddi atılımlar olduğunu görüyorum. Yani bu e, bizim makalede bahsettiğimiz bu e, liberal core versus illiberal core e, çatışması şu anda hız kazanmış ve yeni boyutlar kazanmış bir çatışma. E, sizler açısından da güzel bir araştırma konusu aslında. Yani mesela bu Covid Recovery Fund olayı ne kadar etkili olacak? E, çok önemli bir adım ama e, gerçek anlamda uygulanabilecek mi? E, yani benim o konuda ciddi soru işaretleri var kafamda.